Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Dostlarım bugün yine obaya geldim. Dün bayağı bir yoğun geçti. Kışlık odunumuz vardı. Babamın odunuydu hatta. Onu biçtik. Sobasını kurduk falan. Tekrar bugün obaya geldim. Bir gün aradan sonra bir gün gelmemiştim. Dostlar bugün kaynım oğlağa giderdi normalde. Onun Akseki'de işi çıkmış. Tekrar kayınvalide de oğlağa gitmiş. Ben de obaya geldim, işte ateş falan yaktım. Şimdi yal pişireceğim falan derken arkadaşlar birazdan davar gelecek. Davarı sağacağız inşallah. Arkadaşlar sabahtan acayip bir şey vardı, soğuk vardı. Acayip hava ayazı. Ben erken çıkmıştım köy meydanına. Köy meydanından da buraya ekmekçiyle geliyorum. Allah razı olsun. Bizi getiriyor. Yürü. Ekmekçiyle geldim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi bunun terbiyesizliğine bakın. Heh, gel piti piti. Gel. Gel. Gel piti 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 piti. Gel. Gel. <laughs> Dostlar bunu bizim köylümüz vardı. Deniz Yunus Emre'ye hediye etmişti. Onun hediyesi, bakın. Bakın belimi nasıl tırtıklıyor bakın. Acayip bir arsız. Acayip bir terbiyesiz. Terbiye veremedik. <laughs> Bu kendi başına şuradaki bizim Küçük evimiz var arkadaşlar. Oraya giriyor kendi başına. Canı istediğini yiyor. Sonra oradan çıkıyor falan. İşte köpeklerin <laughs> yağını yiyor. Peynir yiyor. Bir şeyler yiyor. Peynir döküntüsü falan. Oradan da çıkıyor. Tekrar keyfine göre hareket ediyor. Arkadaşlar tavuklarımı da bugün götüreceğim. Köye götüreceğim artık. Burada etrafta da bir şey yok dostlar. Ot mot tavukların yiyebileceği bir şey de kalmadı. Yağmur da yağmadı. Yağmur yağsaydı belki biraz yeşerirdi ama yağmur da yağmadığı için ot mot hiçbir şey çayır çıkmadı. O yüzden köye götüreceğim. Yine köyde en azından hani evin önünde falan biraz daha yeşil oralar. Orada daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonra tekrar kış yurduna giderken tavuklarımızı da götüreceğiz inşallah. Arkadaşlar inşallah dostlar şu hortumun ucunu da şöyle tekneye koyuyoruz. Burası doluyor. Davarlar şimdi buradan su içecekler. İsteyen yukarıda tekne var, oradan içiyor. İsteyen de buradan içiyor. Arkadaşlar davar su içerken teknelere katıran döküyoruz. Biz katıran suyu döküyoruz. Katıran suyuyla davarlar daha güzel içiyor. Yani bunu çobanlık yapan, hayvancılıkla uğraşan insanlarımız bilir. Özellikle katıranlı suyu çok seviyorlar. Bazıları da katıranlı suyu pek sevmiyor. O yüzden böyle sade buraya dökmüyoruz mesela. Buradan içiyorlar. İsteyen katıranlı su içiyor. İsteyen de sade su içiyor. Güneş de gelmeye başladı. Şöyle göstereyim. Uçtu! Dostlar davar gelmeye başladı. Şurada tekne vardı, onu bir dolduralım bakalım. Elif. Dur kızım bak. Ek yeri vardı. Hortumun ek yeri nerede?
Uçtu. Ne oldu Karatüş? Karatüş tüş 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 tüş. Ey benim kızım. Arkadaşlar davarı sağacağız şimdi. Süt çok azaldı ama olanını da birer parça öyle alıyoruz. Sağ. Hey. Zaten malum dostlar, Eylül Ekim ayındayız. Ekim'de çıkıyor artık. Çok normal yani. Sen. Sen. Hey. Sen. Çok sen. Hey. Sen. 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 Sana sana sana. Sana. Sen. Sana. Sen. Çok sen. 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 Koy. Davarın içine yeni girmiş gibi. Kelle.
Dur keçi, dur bak. Oy.
Sen gelmesen ben gelmeyecektim diye.
Hep sen ettin diye. Ha. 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 Ha.
Şimdi sen ben baba, şimdi sana diyorum.
Aynen. Hadi sen. Ha. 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 Tane.
Sus, sus.
Kapsa.
Kabış. Öyle çeksin.
Fındık sen.
Tak. Tak.
Gel abi şimdi gel. Abi lan sattırmaz sen emme yakışın ölürsün gel bak.
Tak. Tak. Tak.
Ya aman eşek siktiğini çünkü.
Tak. Tak.
Hadi. Hey.
Tak. Tak. Tak.
Gel.
Yok muydu onlar? Tak. Geldi ya. Şşt.
Ne koca köpek ye.
Çekiliveri.
Gitme zaten. Var mı kalmış? Şunun başı da.
Dostlar oğlak da geldi. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Dey. Oğlak. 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 Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Ah. Oğlak. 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 Taşı dayamayacağım. Evet dostlar, köye geldim. Bizim emektarın geçen gün bir sağ balatalarını sökmüştük. Şimdi de sol balatalarını söküyoruz. Babam söküyor daha doğrusu. Yarın Beyşehir'e gideceğiz. Bunun bir fren sıkıntısı vardı arkadaşlar. Freni biraz zayıftı. Balatalar bitmiş. Beyşehir'e gitme ihtimalimiz var. Beyşehir'de yaptıracağız inşallah. Balatalarını söküyoruz.
Arkadaşlar bizim emektar 86 model. 86 değil mi?
87.
87 mi? 87 doğumlu. 25 yaşında mı oluyor? 24-25 yaşında. Çok ekmeğini yedik. İnşallah
Tüm.
geçen seneye kadar bayağı bir direnmişti ama bu sene bayağı yattı. İnşallah ayağa kaldırmayı becerebiliriz.
Şöyle.
Arkadaşlar balataları söktük. İnşallah yarın Beyşehir'e götüreceğiz. Emektarımızı da inşallah ayağa kaldırmaya çalışacağız.
Ben seni götüreceğiz tabii ki de Abbas'ı.
<laughs> Abbas'ı götürmeyeceğiz.
Nereye?
Balatalarını götüreceğiz.
Evet ben de.
Sen gelecek misin?
Geleceğim.
Beyşehir'e. Tamam. Ben seni götürebilirim gelirsen.
Tamam.
Sabah erken kalkman lazım ama.
Tamam.
Sabah karanlıkta kalkacak.
Kalkarsan götürdüm gitti Yunus. Tamam mı?
Evet. Götürdün gitti.
Arkadaşlar bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah.
Zaten ben karanlıkta kalka kalırım.
Kalkar mısın?
Kalka kalırım karanlıkta.
Ha, uyanmış olursun zaten.
<laughs> Uyanmış olurum.
Sabah ezanı okunca hemen kalkacaksın.
Ondan sonra beşini yallah.
İyi bakalım hadi. Dostlar bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videolarımızı beğendiyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.